Arkadaşlar e, bugün siyah oyundaki daki çekiliş çıktı bana. yirmi beş Robux. Şimdi onu izleyeceğiz. Şuradan gördüğünüz gibi zaten Bad Boy yazıyor. Yani benim şeyim yazıyor. Onu izleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bakalım. Ee, ne olmuş?
Aramıza ünvan seviyesini yükseltmiş. S C F adamdır abi. Abi adım diyor Bad King. Abi istersen Mamiş yaz. Ne yazayım Mamiş? Ne hangisini yazayım yani Mamiş? Yazdım gönderdim işte bu herhalde. Mamiş'i attık. Mamiş kararsız kalmış. Mamiş elli tane isim yazmış oraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, böyle e, yirmi beş Robux geldi. Yani yirmi beş Robux çıktı dediğim gibi. Arkadaşlar hemen o yirmi beş Robux'u da nasıl ne aldığımı göstereyim. Arkadaşlar en gördüğünüz gibi yirmi beş Robux'a bende de bir Robux vardı. yirmi altı Robux oldu toplam. Arkadaşlar beş Robux'a siyah oyun o kır, sarı kıyafetinin kıyafeti aldım. Arkadaşlar e, altına da on Robux harcadım. Toplam on beş Robux da, ar-, tuttu. Arkadaşlar geriye de on beş, on bir Robux'um kaldı. E, bence güzeldi yani. Siz de arkadaşlar siz de çıkmaz demeyin. Bence katılın. E, bak ben de çıkmaz diyordum. Bana çıktı mesela. Siz de yarınki her cuma ve cumartesi günü olacak Robux çekilişlerine katılın. E, açıklamada da zaten görevleri yazıyor Robux çekilişlerinin. Arkadaşlar oradan görevleri yapın. Kodları ondan sonra yazılacak yere yazın falan, öyle bir şeyler yapın. Zaten anlatacaktır Furkan abi. Arkadaşlar öyle yaparsınız. Ee, ben sizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşmek dileğiyle.